Sen sıradan değilsin. Hiç kimse değildir. Yaptığın küçük şeyler başkalarının hayatını değiştirebilir. Evet, kitap okumayı alışkanlık haline getirmek istiyorsan ve hangi kitaptan başlayacağını bilemiyorsan sana bana teşekkür edeceğim bir kitap öneriyorum. Mutlaka okumalısın. 2 defa okudum, 3. defa da okuyabilirim. Hem eğleneceğin, hem merak edeceğin, hem soluksuz okuyabileceğin bir kitap. Biraz psikolojik, biraz felsefik ve birazcık da dramatik. Kitabın adı Hiç Kimse Sıradan Değildir. Markus Zusak'ın bir kitabı. Roman, 19 yaşındaki sıradan bir taksi şoförü olan Ed Candy'nin yaşadığı bir olay sonucu devam eden ilginç deneyimlerini anlatıyor. Ed'in yaşamı tesadüfen bir banka soygununu engellemesiyle değişiyor. Kendini sıradan, hiç önemi olmayan insan olarak tanımlayan Ed, banka soygunu sırasında taksisiyle bankanın önünde oluyor ve soyguncuyu alt ediyor. Daha sonra hayatı tamamen değişiyor. Bu olaydan kısa süre sonra posta kutusuna üzerinde hiç açıklaması olmayan bir iskambil kartı geliyor ve kartın üzerinde de adresler ve isimler yer alıyor. Ve Ed bu adreslerdeki insanlara bir şekilde yardım etmek, kimi zaman bir sorun çözmek, kimi zaman da birinin hayatına dokunmak zorunda oluyor. Her yeni iskambil kartı aslında Ed'i başka göreve götürüyor. Her gittiği yerde tesadüfen bir şekilde bir kartla karşılaşıyor ve o kartın üzerinde belirli adresler ve isimler yer alıyor ve görevler yer alıyor ve sürekli onları takip ediyor aslında. Ve bu görevler hem Ed'in çevresindeki insanların kaderini değiştiriyor hem de kendini tanımasına yardımcı oluyor. Aslında kitapta şunları anlatıyor. Sıradan insanın gücü nasıldır? Ve aynı zamanda böyle Ed'in kendini keşfetmesini ve büyümesini sağlıyor. İyilik, empati ve insan ilişkileri duygularını güçlendiriyor. Yani bunları anlamasına yardımcı oluyor ve tesadüfler yoluyla hayatın anlamını keşfetmesini sağlıyor. Aslında kitabın en can alıcı noktası kitabın sonunda yer alıyor. Çünkü Ed'e gelen son iskambil kartında kendi evinin adresi yazılmış oluyor. Ya aslında burada bir nevi mesaj şu: en büyük meselen kendinle, yani kendi değerini fark etmelisin. İlk başta kendini bilmelisin diyor. Ve aslında böyle hiç tahmin etmediğiniz biri çıkıyor bu kartları gönderen. Kitabın sonunda tabii ki anlaşılıyor. Eğer ki aranızda kitabı okuyanlar varsa nasıl olduğunu beğenip beğenmediğinizi lütfen yorumlara yazın. Merakla bekliyorum. Eğer ki okumayan varsa okumanızı öneriyorum ve arkadaşınıza gönderin. O da yararlansın. Takip etmeyi unutmayın.